Bunlar bu şekiller öyle hale geldi ki dedim ya, bunlar illüstrasyon. Bunlar küçülüp büyüyebiliyor arkadaşlar. İstediğim kadar ben bunları küçültüp büyütürüm ve hiçbir sıkıntı olmaz. Logo budur zaten. Yani logo büyüyüp küçülemiyorsa, büyüdüğünde formu bozuluyorsa o iyi tasarlanmış bir logo değildir arkadaşlar. Evet, bunları da şöyle küçük küçük şuralarda çalışma nesnelerimiz olarak kalsın istiyorum. Şunların hepsini hatta Kontrol X ile kestim. Şuradan yeni bir layer oluşturdum. Şu layer şöyle bir alt katmana sürükledim ve hepsini şuraya yapıştırdım. Bakın şu layer'ı da şuradan kilitlerseniz artık bunlara da dokunamazsınız. Yani tekrar dokunmak isterseniz açarsınız tabii ama ben istiyorum ki yanlışlıkla bunları silmeyeyim. Ve Kontrol S'e de basıyorum. Şuradan file'dan da save derseniz de bilmiyorum buradaki yolu nerede? Şuradayım işte. Kontrol S'e basarsanız save'ler. Veya buradan tutup e, save'i seçerseniz de e, yine save'ler. Demin güzel bulmuştum ben bunu. Zaten save'lediğim için çıkmıyor ihtimal. Evet, şurada. Tamam. Arkadaşlar logomuz şekillenmeye başladığını düşünüyorum. Şimdi şunun etrafına amigurumi yazacağız. E, şurada açıktı ya sanki. Şunu kapatalım. Şunu kapatalım. Şurada yazıyordu. Amigurumi. Yanlış yazmak istemiyorum. Çok önemli. Çok önemli. E, logosunun ismini yanlış yazıp e, bunu götürüp de şeye verirseniz, e, <laughs> firmaya verirseniz e, logonun nasıl olduğundan çıkar konu ve işi sizin ne kadar saçma yaptığınıza döner. Bunu yapmak istemiyorsanız lütfen e, logo, logo isimlerini doğru yazın yani. Evet arkadaşlar, şu an şuraya şu layer'ıma geliyorum tekrar. Veya şu layer'a yeni bir layer açalım. Şurada var mı bir şey? Bir gizle diyelim şunu. Hiçbir şey yok. Şunun üstünde çiziyorum arkadaşlar. Şuraya amigurumi yazacağım. Bir tane ellipse tool çektim. Şöyle ellipse tool'umu shift'e basarak büyüttüm. Tam şöyle çerçevesinde kalsın istiyorum. Tamam mı? Ellipse tool'umun üstüne yazı yazacağım. Nasıl biliyor musunuz? Şuradan e, yazı şeyini seçiyorsunuz. Type tool. Üstüne geliyorsunuz. Bakın şöyle yazdığınızda üstüne tıklarsanız ortasına yazar bu şekilde. Biz bunu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki e, burada bize iyi bakılsın. <laughs> Var ya Cem Yılmaz esprisi. E, ben istiyorum ki burada bana iyi bakılsın. Yok arkadaşlar, burada iyi, bize iyi bakılsın istemiyoruz. Kontrol Z ile alıyoruz bunu geri. Biz istiyoruz ki bu e, yazımız bu çerçevenin etrafında dönsün. Evet. Geliyoruz. Şunun etrafını tekrar alta basıyoruz. Alta basarsanız yazınız bunun etrafında döner. Şuradan kopyaladım mı ben bunu? Kontrol C dedim şu yazıya. Geldim buraya ve Kontrol V ile yapıştırdım. Arkadaşlar bakın yazım burada. Ama ben bunu büyük yazmak istiyorum. İşte şöyle şu metinleri büyüteyim.
Gu rim mi. Belki İngilizce bir kelimedir bu. Bilmiyorum ama İngilizce'de var mı böyle bir kelime? Ama ben yine de e, şunu iyi yapayım. Yani büyük i diye bir şey yok biliyorsunuz İngilizce'de. Bunun normalde şey olması gerekir. Ee, I olması gerekir. İngilizce olsaydı I olması gerekirdi. Her neyse bunu büyütelim biraz. Şuradan geldim. Metin, metnimin hepsi seçili. Word'deki gibi otuz altı punto dedim. Biraz daha büyüteyim. kırk sekiz. Vallahi güzel. Şimdi şunu ortalayalım. Arkadaşlar şurayı tutup şu köşesinden aynen demin şeyde yaptığımız gibi şöyle yaparsanız bunu ortalarsınız. Tamam. Şöyle. Şimdilik göz kararı ama sonradan bunu tabii ki e, hizalayacağız. Yani böyle olmaz. Şimdi T'ye bastım tekrar. Şunu metni seçtim. Font beğeneceğim buradan. Geldim şu fontlara. Nasıl bir font olabilir bu? Yani font işi en zor iştir. Bilmiyorum nasıl bir font seçmeliyiz. Ee, şöyle söyleyeyim. Çok ciddi bir karakter olmamalı. Ee, çok komik de bir karakter olmamalı. Çünkü sonuçta yaptığımız iş e, çok da komik bir iş. Ciddi bir iş yani bir taraftan da. Bir marka olmalı yani. Markayı yansıtmalı. Bu arada bu seçtiğiniz fontlarda logo tasarlarken telif hakkı çok önemli. Yani paralı bir fontu benim logoma işte öyle değiştirmeden, kırpmadan, kesmeden kafanıza göre koyamazsınız benim logom bu diye. E, telif hakkını ilk önce bir satın almış olmanız, yani ücretli, lisanslı bir logoyu satın almış olmanız gerekir. Onun üzerinden e, şey yaparsanız, kullanırsanız çok daha iyi olacaktır. E, aksi takdirde gelecekteki o firmaya açılacak davalardan e, paça yırtmasını sağlarsınız bu şekilde. Arkadaşlar şuradan karakteri tıkladık. Şöyle seçerek bunu değiştiremiyor muyuz? Değiştiriyoruz. Yani şunu şöyle köşeye alayım. Şöyle bir deneyelim ya sizinle. Şöyle şöyle köşeye aldım bunu. Şimdi şu metni tekrar T'ye bastım ve seçtim. Ve deniyorum. Şöyle karakterden deniyorum. Şöyle aşağı çekiyorum. Şunun üstündeyken, monoton üstündeyken aşağı doğru çekiyorum. Bakın. Değişiyor. Ben de bakıyorum sağ tarafta hangisi uyar diye üstüne. Aa. Hiç fena değil biliyor musunuz? Neyse bir bakalım biraz daha. Neydi bunun adını da unutmayalım da. Niagara Solid. Niagara Solid. Tamam. Ee, bu arada şeyleri de şöyle yapabilirsiniz bak. Ee, şuradan bir notepad, notepad açayım.
Geldik şuraya. Şuraya da not alabilirsiniz. Fark etmez ama ben genelde notepad'i alıyorum. Niagara Solid benim için güzel bir fonttu. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Bu e, işletmede de şeyde de böyledir. İlk önce üreteceğiniz ürünlere karar verirsiniz. E, çeşitlerine. Daha sonra bunlardan en beğendiğinizi seçersiniz. Yani bu bir seçme şeyidir, e, şeklidir. İşletmede de ticarette de vardır. Evet, logolarımızı denemeye devam ediyoruz. Aşağı doğru. Evet, ilerliyoruz bakalım. Bir sürü font var bende. Bunlardan en uygununu, en tok gözükeni. Hmm. Değil. Amigurumi. Hiç fena değil biliyor musunuz? Hiç fena değil. Okunaklı da olabilir bu. Bu neymiş? Stencil S T D Bold. Not alıyorum. S T D Bold. Tamam. Devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu var. Bu var. Aa, bu ne? Amigurumi. Hiç fena değil ya. Techno Pro. Techno Pro. Geldik. Techno Pro. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Hoşumuza gidenlerden öyle seçiyoruz şimdilik. Karar vereceğiz birazdan. Beraber birlikte karar vereceğiz. Aşağı doğru iniyorum. Evet. Test ediyoruz. Deniyoruz hala ama hep aynıya döndü gibi yani. Ve bitti. Fontlarımız bitti. En beğendiğimiz kaç tane var arkadaşlar? üç tane. Nasıl karar veriyoruz? Dediğim gibi demin şeyden size o kadar ticaretten, micaretten falan böyle font seçmeden, ürün seçmeden bahsettim. Kontrol C V ile bunların üçünü de birlikte yan yana koyuyoruz. Şöyle karşımıza bir alıyoruz bunları. İlk önce şuradan başlıyoruz. Tamam mı? Birinci fontumuz neydi arkadaşlar? Niagara Solid. Yazıyorum şuraya. Niagara Solid. Birincisi buydu. İkincisi neymiş? Stencil S T D Bold. Stencil.
İkincisi bu. Bir tane daha bir şey beğenmişiz. Şunu da tekrar seç. Gel şuraya. Tekno Pro. Evet. Şimdi ben bakıyorum şöyle. Bunlardan hangisi olabilir? Evet. Şöyle bir karşısına geçip baktığımda bilmiyorum ki yani hiçbiri de olmayabilir ya. Şöyle bakınca aslında şu da olabilir, şu da olabilir. Peki şunun seçenekleri ne? Şöyle bir büyütüp ee, neden hepsini seçtiğinde Niagara Solid gelmedi? Niagara Solid. Evet. Tamam. Niagara Solid'i seçiyorum ben. Ama fontumuz bir şekilde kayboluyor seçtikten sonra. Font style falan çıkmıyor. Demek Türkçe uyumlu değil bu şuralara. Ondan dolayı bunu yapıyor olabilir. Google Font'lara bakalım. Başka bir seçenek Google Font vardır. Evet, Google Font'a girdik. Bir font nasıl seçilir? Google Font'ta da bunu size göstermiş olayım. Google Font'a girdik. font nokta google nokta com. Tamam mı arkadaşlar? Buradan da font seçebilirsiniz. Buradaki fontlar da lisanssız, yani Google lisansıyla veriyor size. Ee, bunu logolarınızda kullanmanızda bir sakınca yok. Evet, şu tam istediğim bir font şekli diyebilirim. Hem kalın hem şey kullanışlı. Bu fontun üstüne tıkladım. Download Font Family dedim. Anton'u buraya indirdi. Açıyorum. Regular'ı varmış. Regular'ı benim için yeterli. Fontun üstüne çift tıklıyorum ve yükle diyorum arkadaşlar. Masa üstüne indirdim. Aa, var diyor. Nasıl? Anton varmış. Tamam. Ben bunu o zaman onların arasından neden görmedim? Neyse, gidiyoruz. Arkadaşlar şunu da deneyeyim. Şöyle Anton. Anton Regular. Oo, çok iyi. Çok iyi varmış. Ve hoşuma da gitti açıkçası bu. Regular işte. Tamam. Gayet güzel. Bunun bold'u e, var mı ya da biz yapabilir miyiz bilmiyorum ama şu şeyi biraz büyütmek istiyorum. Amugrimi. Tamam. Evet, şunları kaldıralım. Bence bu gayet güzel, ideal. Evet.
Şu fontumuzun yalnız biraz aralarını açalım. Bu karakterden bunu yapabiliyor muyuz? Deneyelim. Şu aralarını arkadaşlar. Regular'dan başka yok mu? Yok vallahi. Şu aralarını biraz açalım istiyorum. Şu ara. Şu açıyor herhalde. Şöyle direkt gireyim ya. elli diyeyim şöyle. Az geldi. yüz. Güzel. Karaktere tekrar tıklıyorum. Bunlara artık böyle bir ayar vermeye çalışıyorum. Şu T T ne işe yarıyor? U S A. Evet. Şu aşağı doğru biraz şöyle yok. Bizim işimize yarayan pek bir şey olmadı. Şöyle sağa doğru açıyor. Bir derece. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bunun boltu da yok. Bunu gölgeyle falan biraz güçlendirebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle tuttum. Sürükle, şöyle çevirdim tekrar. Hizalı olmasını istiyorum. Ama şunlar da hiç hoşuma gitmedi biliyor musunuz? Yani şunu şekle çevirip şunları şuradan kesebilirim. Ee, şunların şu üst tarafta olması, hizasız olması benim hoşuma gitmedi. Evet. Tamam, şunu bir hizalayalım ilk önce. Rulers'tan şöyle cetvelimizi aldık. Şuraya bir koyduk. Bir tane de aldık. Şuraya koyduk. Şimdi şöyle bir köşeli bir cetvel çizelim. Şöyle şey rectangle çizelim. Evet, şunu köşesinden tuttuk. Diğerinin köşesine koyduk. Buradaki amaç şu. Şunu da kırmızı seçelim ki belli olsun. Şöyle kırmızı ya da pembe her neyse. Şöyle geldik. Bakın şuradaki aradaki açıklığı yok edeceğiz. Ama biz şuna bakmamız lazım. Şu zaten yukarıda. Şunu şurada. Tamam arkadaşlar. Evet. Şunu köşeden hiza alacağım. Şu şurada. Evet. Bence şu an ortalı. Evet. Yazımız ortalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle çekiyorum üstüne biraz. Dediğim gibi şu aralar falan e, hizaları net olmalı aslında isterseniz. O yüzden bir bakalım buranın hizası kaçmış yani. Hmm, yüksekliği bunu elli yapalım. E, bu genişlik. Yüksekliği yüksekliği nerede? Evet, şurada. Tamam, bunu yirmi piksel yapalım bence. yirmi piksel.
Şunu tam tepesine koyacağım. Şöyle. Hizayı buradan alacağım. Şunu da üste taşıyacağım şöyle. Tamam. Bakın bu burada, bu burada. yirmi piksel civarında bir üstüne koymuş olduk. Bir de star yazacağım şuraya. Bunu yazmadan önce dediğim gibi şu i'lerin noktalarını bir halletmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bunu halletmek için bunu ilk önce bir e, shape'e çevirmem gerekiyor. Ctrl Shift O tuşları bunu yapıyor mu bakalım. Evet, Ctrl Shift O ile bunu e, shape'e çevirmiş olduk. Şimdi shape'e çevirdiğimiz için e, şunu seçebilirim. Şuradan şunları tek tek, şu boşluğa tıkladım, şuna tıkladım. Şunları silmek istiyorum ben. Şu noktalar hiç hoşuma gitmedi benim. Şunlar. Ctrl Shift O ile tekrar parçalıyorum. Bunu ayrı ayrı bir hale getirsin istiyorum. Evet. Büyütüyorum. Yakından bakıyorum şeklime. Şunu şöyle alabiliyor muyum? Ctrl Shift O. Şimdi alabiliyor muyum? Alamıyorum. Demek ki bu kareleri tek tek seçeceğiz. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Bunu ve bunu. Ve dele bastım. Yok oldu gitti. Evet arkadaşlar, bunu bunu I da yapabilirdik aslında. Şimdi aklıma geldi. Çünkü çekerken bunu rahat düşünemedim. Bunları aslında I yapıp sonradan da değiştirebilirdik. Ama çok sorun değil. Artık zaten yolun yarısını halletmiş olduk. Evet. Diyorum ki şuradan bir çizgi çekelim ve e, I'mız o şekilde. Şey, i'miz o şekilde olsun. Şöyle şu kalınlıkta bir şey bizim için yeterli. Beyaz olacak bu tabii. Şöyle çektim beyaz. Ve çeviriyorum. Şunun aynı hizada olması gerekiyor. Getirdim üstüne. Tamam mı? Bunu kesmek istiyorum. Nasıl keseceğim? Böyle işte. Evet arkadaşlar. Kare bir form alması benim için yeterli. Çok da önemli değil. Zaten çok ücretli bir fontu yapmıyoruz ve bunu göz kararı da yapmak, dediğim gibi göz en büyük estetiktir aslında. Hayır. Okey. Şunun ortasını delmek istiyorum. Bir şekilde. Bu değil. Şu yapmadı. Deniyoruz arkadaşlar. Bu da delmedi. Hayır. Şu deldi diye tahmin ediyorum. Birleştirdi çünkü. Şunları şuradan yok ediyoruz. Evet, büyütelim. Burada bir şekil hatamız var yine. Şöyle seçtim şekli. Dele bastım, gitti. Alta basıp büyütüyorum tekrar.